Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrar bir video çekeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanında tekrar bu tanıdığınız kişi var, yani bu Toprak Bağcan. Ondan sonra bu da Öykü, şu yani. İkisi de sınıf arkadaşım ama bu daha yakın arkadaşım şu. Baktım burnu. Burnun tarafı. Ne yazıyor bakalım. Bu arada bir önceki videoda annem sabote ettiği için videoyu. O yüzden video durdu ve tekrar başlatacağız. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Bu arada saçma saçma şeyler diyorum, şarkılar anlamadım, bilmiyorum şarkılar. Bu da şarkı gibi oldu ama. Hayır ya, tam ulti kullanacaktım. Hayır. Evet. Evet mi hayır mı? Evet mi hayır mı? Evet mi hayır mı? Yok, şunu şöyle bak. Toprak yüzünden göremiyorum da. Şöyle bir atarım ben. Şunu. Bu arada güzel bir pas verdi toprakta. Oğlum hayır. Hayır. Toprak oradan bakalım nasıl bir şapşak bir şapşak kesin. Karşı tarafa bakıyorum arkadaşlar direkt. Orada toprak öldürdü mü öldürmedi mi diyor ama ben senin toprak, ben senin tamam mı? 20 şey 19 oldum. Bakalım 19'da ne ödülü varmış. Bir kutu açalım. Hiçbir bok çıkmayacak biliyoruz. Başka ne çıkacak ki? 20'de mega kutu var. Hayır hayır hayır. No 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 no. Görevlere bakalım arkadaşlar. Ne görevi varmış? Jackie görevi. Onun sondaki Jackie değil mi? Evet, sondaki Jackie'ydi.
Sondaki Zeki'yi hep seviyorum. Çok güzel bir karakter. Tak tak öldürürüm. Tuttum. Hemen atalım arkadaşlar. Güzel oldu biraz. Bence. Hayır, ben senin toprak. Toprak mı öldürdü o bu arada orada? Toprak öldürdüyse ben senin toprak, tamam mı yani? Toprakta kırabilen karakter yoksa var. Ama toprak öldürmedi galiba. Hayır, benim de canım gitmedi zaten, büyük ihtimal toprak. Evet. Başka kim olacak? Ben de duvar kıramıyorum. Öykü de duvar kıramıyor yani bir. O zaman toprak bacağım. Toprak bacağım. Toprak bacağım. Toprak bacağım. Toprak bacağım. Toprak bacağım. Bacağım bacağım. Hayır. Toprak bacağım dememeliyim. Toprak. Toprak bacağım. Toprak bacağım. Hayır hayır, toprak tam da orada ulti atılmaz. Frank'in ultisini açmış. Ulti diyorum ya. Şunu atmam lazım ama ya. Niye ben de topu aldım say. Bir dakika beklesek oluyor aslında. Bu arada bir dakika. Kullandıysa o şeyini. Ay toprak ben tamam mı senin ya? Hayır. Oh, oh. Hayır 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 hayır, no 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 no. Değil. Çok komik. Yeah boy. Ah. Ayağımı kırdım. Kırık jeton. İyi. Hadi bay öykü. Şimdi toprak toprak beyli kaldık. Ne yapsak? Söğüt hesaplaşma. Nerede lan? Heh, görevler. Şuradan gel hemen.
Saçmalık. Saçmalık, neyse. Biz de bir şeyler yapacağız artık. Ne yapsak? Yanan kibrit. İyi. Bununla iş oynamadım. Bir kere oynadım sadece. İnşallah şey olurum. Max'tim değil mi ya? Ay. Çok kötü, çok kötü. Bu arada zaten çok bug'lı arkadaşlar. Çok yavaş gidiyor. Baksanıza. Çok fazla lag var. Aa, çıldırmak istiyorum. Azrail de. Oğlum ne? Bu ne lan? Böyle hız mı lan? Ah. Kaşamaksa böyle olmaz ki yani bu. Kaşamak Rail. Bak hızlı koşmasında bile normal Max gibi koşuyor. Çok saçma. Çok saçma. Bu ne IQ ya? Bu ne IQ ya? İnternetim ben tamam ya. İnternetim ben ya. Oh. Oho, bitti bitti. Her saniye başı bir hasar götürmemiz gerekiyor. O da çok imkansız. İmkansız dedim. Buna şey oluyordu lan. Gel lan, gel lan. Hadi. Hadi öldürün. Öldürün. Öldürmedim. Bitti, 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 bitti. Bitti. Ne? Aa, çok komik. Çok komik. Bu kadar da olamaz ya. Bu kadar da olamaz ya. Şey bir seçeceğim ben. Nani. Nani? Olursa güzel olur. Hayır. Max. Ama Max hızlı koşuyor ya. Bak lag olmasın bu sefer. Bak yine lag oldu ya. Oğlum 8 bit daha hızlı koşuyor. Bu ne lan? Oğlum 8 bit daha hızlı koşuyor. Bu ne? Böyle mantık mı var XT? Oğlum Colt öldürsene. Ay ama.
Bu nasıl internet? Bu nasıl şey? Bu nasıl şey? Bu nasıl şey? Bu nasıl şey? Ha ho ho 86 86 ise 21 ise 120. Şu an daha gerideyiz. 80 olsa daha ileri gideceğiz. Yok. Oho, bir de kaşamak bu Max. Oldu. Daha iyi. Kaşımak olması bizim için. Sanki daha iyi. Şunu şöyle kullansak da. Hay bir de orada böyle patlamaz ya. Bak şu Max'lerin en uyuz olduğum şey kaşamak. Kaşamak. Al ya. Oo, bu ne lan? Neyse arkadaşlar, bakalım kaç dakika olmuş. 10.30, tamam. İyi. 10.30 arkadaşlar bu maç bitsin bırakacağım zaten 30. Yani videoyu bu arada like atmayı unutmayın, onu da söyleyeyim. O şimdi boş gitti. Oh çok güzel. Kaşımak bir demek. Oh tam iyi. Tam iyi. Tam iyi. Neyse arkadaşlar şu video bitsin. Görüşürüz. Bu arada like ve abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar çok kötü bir lag var arkadaşlar yani. Bu lagın ben ne diyeyim yani. Ne diyeyim. Zaten o kadar saniyede bunu alamayız zaten. Neyse. Maç kazan. O kazandı. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Bye. Ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben durduramadım. Heh. Neyse arkadaşlar görüşürüz.